Ne oldu? Yırtıldı mı?
Yırtıldı Ece, koptu. Kopardı Ece.
Ece mi yaptı?
Defne sen de hep bunu söylüyorsun. Yanlışlıkla oldu diyorum. Hala söylüyorsun. Ece ama sen yırttın bunu. Bu benim de. İnsan kardeşinin oyuncağını böyle yırtar mı? Defne yanlışlıkla oldu. Artık şu oyunumuzu bir oynayalım.
Bir şey olmadı anneciğim. Tek kollu olsun. Öyle de güzel elbise olur.
Orada mı? Öyle mi o da oluyor?
Evet. <laughs> Ne Ece?
Aslında öyle mi da oluyor?
Bir daha söyle. Öyle de mi moda oluyor?
Ay bunu da koparalım bunları. Ne, ne güzel olur.
Koparma, öyle dursun.
Hı.
Bir şey olmaz. Öyle modaymış. Ece öyle söylüyor.